Merhaba, ben Duygu Tellioğlu. Viyana'da yaşıyorum, psikoterapistim. Şimdi soruları alabilirim.
Panik atak nedir ve panik atak yaşadığımızı nasıl anlarız? Bunun belirtileri nelerdir?
Hı hı. Panik atak bir rahatsızlık değildir. Ee, vücudun, yani daha doğrusu panik atak bir hastalık değildir. Vücudun bu böyle gitmez deme biçimidir. Ee, panik atak belirtileri en çok görünen titreme, kalp atışlarının hızlanması, kişinin bayılacağım hissiyatı, e, ve korku yaşamasıyla beraber kalp krizi mi geçiriyorum acaba, şimdi bana bir şey mi olacak acaba diye düşündüğü şeydir. Yaşarken çok çok zordur. Kişi gerçekten çok zorlanır panik atağı yaşarken ama, e, aslında dediğim gibi bu çok büyük bir psikolojik rahatsızlık olarak görülmez. Bu aslında bir an önce bir şeyler yolunda gitmiyor, buna müdahale etmeliyim deme şeklidir.
Hangi durumlarda panik yaşadığımız söylenebilir? Hangi durumlarda tetiklenir bu?
Kişinin kendini en çok zorladığı yerde olur. Mesela, e, sınava girecektir, sınava girmekten çok korkuyordur. E, sınava girmek için kendini zorladığı zaman panik yaşar. E, kayınvalidesine gidecektir, bunu istemiyordur, panik yaşar. E, çocuğuyla dışarı çıktığında çocuğun ağlayacağından emindir. E, çocuğu bir şey isteyecektir, bununla baş edemeyeceğini biliyordur. Ama buna rağmen dışarı çıkmak zorunda olduğu için dışarı çıkıyordur, panik yaşar. Eve gelen eşinin sinirli geleceğine emindir, kavga çıkacağına emindir. Eşi eve gelmeye yakın panik atak yaşar ya da kapı çalındığı zaman panik atak yaşar. Nasıl bir aslan gördüğünüzde ya da fareden korkuyorsak fare gördüğümüzde beyin nasıl, vücuda nasıl bir sinyal veriyor ya da eli bıçaklı biri girdiği zaman ne diyor? Kaç diyor. Ee, hemen heyecanı hissedersiniz, koşma ihtiyacı, kendini savunma ihtiyacı. Hani şey derler, birden çok büyük bir güç geldi bana. Bu tamamıyla budur. Orada da beyin der ki kaç buradan. Yani sen anlamıyorsun ama bu tehlike çok büyük. Sen artık bu tehlikenin içinde yaşamak istemiyorsun.
Toplumun ve çevrenin buna etkisi var mıdır hocam?
Kesinlikle yani, e, bir şeyler yolunda gitmiyor. Kişi bunu kendisi, e, kendine itiraf edemiyor. Büyük bir ihtimal çevre de bunu ona zorluyor. Buna devam et diyor. E, o da devam etmesi gerektiğini düşündüğü için o kalıpta kalıyor ve o kalıp artık diyor ki yeter, bundan çıkmalısın. Yani çevre daha anlayışlı olsa ya da onun göremediği şeyi görebilse büyük bir ihtimal kişi panik atak yaşamaz zaten.
Ben bir soru sorabilir miyim? Bu odadaki kaç kişi panik atak yaşadı?
Ben yaşadım.
Ben yaşadım.
Ben tam ne olduğunu bilmediğim için cevap veremeyeceğim.
<laughs> Çok kaçamak bir cevap.
Ben de yok. Yani ben yaşamadım öyle bir şey.
Hı hı. Ben yaşadım. Ve gerçekten sağlam. Yani, e, gerçekten kişiyi titreten, kişinin kaçma isteğini, e, en tap yaşadığı yer, e, ve yaşayınca çok zor. Yani o andan sonra zaten kişi çok yorgun oluyor. Sanki uzun yol maraton koşmuş gibi, uzun yol yürümüş gibi çok yorgun oluyor. Ee, ve kişide şu istek oluyor yani, puf, gitmiyor. Bu korkuyla ne yapacağım, nereye gideceğim? Ve panik atak çok çabuk terapiye getiriyor. Korku o kadar büyük ki genellikle panik atak yaşadığı an kişi yazmaya başlıyor. Gece, sabah, benim ihtiyacım var psikoterapiye, şu anda kesinlikle size ulaşmam gerekti diye yazıyor. Ama ben daha çok daha bizden bir örnek vereyim, çok daha yakın bir örnek vereyim. Eve gelecek kişi, aile bireyi, abi, baba, eş, bazen çocuk. Eve geldiğinde agresif tavırlar sergileyen, sizi anlamayan, sürekli bir şeyler isteyen birini düşünün. Ya da eşinizin alkol problemi var. Her akşam evde aslında bir şeyler içiyor ve siz biliyorsunuz ki içtikten sonra agresifleşecek. Bunu uzun süre bastırıyorsunuz. Kimseye söylemiyorsunuz. Bununla yaşıyorsunuz. Bir gün, iki gün, bir ay, bir sene. Sonra bir süre sonra şunu fark ediyorsunuz. Akşam saat beşe doğru kalp çarpıntısı başlıyor. Diyorsunuz ki niye acaba? Niye bende böyle bir şey var? Çok anlamsız. Sonra birazdan kapı çalıyor. İçeri eşiniz giriyor. Ya da şöyle düşünün. Bir çocuğun edebiyat dersinde öğretmeninin sürekli onu aşağılayarak baktığını. Ne tesadüftür ki çocuk haftada bir panik atak yaşıyor. Hangi ders? <laughs> Evet. Ya kişi bunu göremiyor. Bana geldiğinde kesinlikle bundan haberi yok. Bana gelen kişi şöyle geliyor. Her şey yolunda, niye panik atak yaşadığımı bilmiyorum. Niye böyle geliyor? Çünkü zaten neden panik atak yaşadığını bilse büyük bir ihtimal o bana gelmeden onu ortadan kaldıracak. Zaten bilemediği için panik atak yaşıyor. Yani bu bir paradoks. Onun için de bana geliyor. Dolayısıyla panik atak diye geldikleri zaman bazen sesli söylüyorum, bazen içimden en sevdiğim rahatsızlık diye. Sonra terapinin başında diyorum ki bir gün panik atağınıza teşekkür edeceğinizi söylesem ne dersiniz? Kişi sinirleniyor, kızıyor, diyor ki ya beni bu kadar yoran bir şey ve ben ona teşekkür edeceğim. Keşke son seansları videoya çekebilsek. <laughs>
Hocam panik atak siz anlatırken heyecanla karıştırılabilir mi? Yani heyecanla aynı şey mi panik atak?
Kesinlikle çok heyecan. Yani dediğim gibi baktığınız zaman çok koşma ihtiyacının, hissiyatının aynı yerde yaşadığınızı düşünün. O titreşimler başlıyor. Kalp atmaya başlıyor. Siz titremeye başlıyorsunuz ve korku salıyor sizi. Yani burada şimdi bana bir şey olacak. Şunu da söylemem gerekiyor. Her panik atak yaşayan her kişi aynı şeyi aynı durumdan yaşamaz. E, zaten psikolojik rahatsızlıkların hepsi kişiye özeldir. Biz sadece bunu genel adı altında toparlayabiliriz. Buna panik atak deriz. Kişinin kendini baskı altında tuttuğu yerdir genellikle. Evet, panik atak çözülmesi neredeyse, bu benim de görüşüm aynı zamanda, en kolay rahatsızlıklardan biri. Ama panik atak tek başına gelmiyor da genellikle. Depresyonla geliyor, takıntıyla geliyor. Yani birçok farklı şeyle de gelebiliyor panik atak. Ama panik atağı niye seviyorum? Panik atak kişiyi çok çabuk buraya getiriyor. Yani bana ulaşmasını çok çabuk sağlıyor. Takıntısı oldu mu kişi onu saklamaya çalışıyor, onunla yaşamaya çalışıyor. Panik atak biraz da toplum tarafından kabul gören bir şey. Panik atağım var, bana dokunmayın. Panik atağım var, şunu yapamam. Ben de hani sanki panik atak sonradan bana eklenilmiş bir şeymiş gibi. Ee, şey gibi hani gribim öpmeyeyim tarzı. Ee, panik atak olunca böyle bir mesafe koyabiliyoruz. Bir kendimize bir diyoruz ki tamam, bana ait bir şey bu. Dolayısıyla lütfen biraz uzakta durun. Aslında biraz sınır da belirliyoruz.
Hocam panik atağı tanımlamak için mesela bende bu bahsetmiş olduğunuz belirtiler var.
Hı hı.
E, nefessiz kalma, kaygı durumu. Ben bunun için bir psikoterapiste mi gitmeliyim, psikiyatriste mi gitmeliyim? Yani bahsettiğiniz şeyler çok kafamı karıştırdı biraz açıkçası. Kalp çarpıntısı dediniz mesela, kalp bozukluğuyla karıştırılabilir mi bu?
Şimdi genellikle şöyle oluyor. Kişi panik atak yaşıyor, ambulansı çağırıyor. Viyana için konuşuyorum bunu. Hastaneye kaldırılıyor. Hastanede ona deniliyor ki hiçbir şeyiniz yok. Bir daha aynı şey oluyor. Bir daha tekrar. Ondan sonra diyorlar ki sizin yaşadığınız panik atak. Kişinin böyle haberi oluyor panik atak yaşadığından. O gerçekten yani kalp krizi geçiriyorum diye gidiyor. E, panik atağın kesinlikle ve kesinlikle yerinin ilk başta psikoterapi olduğunu düşünüyorum. İlaçla tedavi bilmiyorum, gerçekten burada gerekli bir şey. Yani çok kişiye özel bir şey bu ama gerçekten bir psikiyatristin de panik atak için ilaç yazacağını düşünmüyorum.
Hocam bendeki şeyin panik atak olduğunu söylemem için yani kalıtsal bir şey mi bu? Hani aileden geçen bir şey mi?
Böyle bir araştırma olduğunu bilmiyorum.
Yani daha doğrusu ben karşılaşmadım. Panik atak şöyle, e, aileden geçebilir. Anlayışsız biriyle yaşayan anne panik atak yaşar, çocuk da panik atak yaşar. Yani baba örneği ise eğer bu ya da tam tersi anne ise bu, baba panik atak yaşar, çocuk da panik atak yaşayabilir. Ama ırsi olarak panik atağın zaten çok, ııı, baktığınız zaman tanımlanması çok uzun süreye dayanmıyor. Genlerle geçeceğini düşünmüyorum.
Peki atak süresi ne kadar ve bazen sara krizi falan diyorlar.
Evet.
Hani neyle benzeşiyor ya da kalp krizi?
Çok güzel, evet.
Biz ne yapabiliriz?
Panik atakta bayılma olmaz. Panik atak çok uzun sürmez. Eğer çok uzun sürüyorsa, yani bir mesela bir beş dakikadan fazla sürüyorsa bu büyük bir ihtimal sinir krizidir. Bu farklı bir şey. Yani sinir krizi de ona yakındır. Eee, hele bayılma oluyorsa, kasılmalar oluyorsa bu daha çok saraya doğru, epilepsiye doğru götürür bizi. Ama sinir krizi de bu kasılmaları yapabilir. Kesinlikle nörolojik bir, eee, bak, check-up'tan geçmesi gerekiyor, bakması gerekiyor kendine.
Panik atak geçiren birisi e, kendine zarar verir mi? Yani kendi kendine düşüncesinde mi vücuduna ya da psikolojisine zarar verir? Fiziksel olarak kendine zarar verebilir mi? Etrafına zarar verebilir mi?
Eee, panik atak yaşayan kişinin çok korkuyor olması lazım. Şimdi çok korkan kişinin kendisine ve çevresine zarar vermesini beklemiyoruz. Ama kişi her zaman çok tehdit altında olduğunu düşünüyorsa durumlar değişir. Ama açıkçası bu bizim karşılaştığımız bir şey değil. Yani panik atak yaşadım, karş-, karşımdakine ya da kendime zarar verdim, çok fazla yaşadığımız bir şey değil.
Mesela hani yanında bir uyarıcı madde alırsa, onunla birlikte krizi tetiklemesi ve orada hani bir garip de bir özgüven gelmesiyle birlikte
Özgüven gelemez. Panik atak sizi aşağı çeken bir şeydir. Genellikle bir maddeyle beraber kullanıldığı zaman bu demektir ki hoş geldiniz, o maddeyi bir daha kullandığınızda tekrar panik atak gelecek. Bu özellikle bağımlılarda bırakma nedeni, e, ve biz bunu zaten seviyoruz. Aslında panik atak hep yardımcı olmaya çalışıyor.
Peki bir kere panik atak yaşadıktan sonra daha sonra geçirdiğimiz ataklar, e, bunun bir sonucu mu ya da, e, bir kere geçirdik diye bunun devamı gelecek midir?
Panik atak yaşadıktan sonraki en büyük problemimiz korkudan korkma. Panik ataktan korkma. Yani bir daha ne zaman yaşayacağım? Bu sefer onun korkusuyla beraber yaşam gerçekten zorlaşmaya başlıyor. Ve, e, diyelim ki kişi iki kere panik atak yaşadı ama her gün panik atak yaşayacağım diye korkabiliyor. Ya da hayatını kısıtlayabiliyor. Dolayısıyla korku zaten bizim terapi konumuz oluyor.
biz size geliyoruz. Peki bu panik atak e, süreci nasıl işliyor? Yani sizinle birlikte nasıl ilerliyoruz?
Hı hı.
Panik atak yaşayan kişi bana geldiği zaman zaten hemen korkularının, kaygılarının olduğu çok açık bir şekilde oluyor. Genellikle benim, eee, hani, böyle panik atağa karşı birazcık tavrımla beraber onlar da "A, çok da önemli bir şey değil, hani, ko- korkulacak bir şeyim yok herhâlde." diye bir rahatlama genellikle sağlıyoruz. Ama tabii bunda şuna da çok dikkat etmeliyiz, hani, rahatlatacağım diye ciddiye almama hissiyatı verirsek bu sefer kişi gene terapiden uzaklaşabiliyor. Çünkü diyor ki bir saniye benim, eee, isteklerim ciddiye alınmıyor. Eee, çünkü b- büyük bir korku anı. Eee, geldikten sonraki süreçte ben genellikle haftada bir terapiyle başlıyorum ve haftada bir terapiyle beraber biz, eee, şeyi anlamaya başlıyoruz. Nedir kaygılarım? Kişi gerçekten hiç göremiyorsa kendini günlük tutmasını istiyorum. Panik ataktan önce ne oldu, ne yapıyordum, kiminle konuşuyordum, hangi düşünceye sahiptim? Genellikle haftalık böyle tuttuğu zaman eğer, eee, panik atağı da sık yaşıyorsa hep zaten görüyoruz böyle hep bir şeyden önce. O şey onu rahatsız eden şeydir ve o kişi bulmaya başlıyor. Kişi kendi, eee, ajanı oluyor. Böyle bir ajan gibi arkadan gazeteci gibi, araştırmacı gibi sürekli kendi duygularını araştırmaya başlıyor, bakmaya başlıyor ve böylelikle kendini tanımaya başlıyor ve etrafa çok farklı şeyler çıkıyor. Mesela bana gelen danışanlarımdan bir tanesinin söylediği bir şey. Eee, bu panik atağı yoğun yaşadıktan sonra, eee, baklavacıya gidiyor. Baklavacı diyor ki fındıklı mı olsun fıstıklı mı? Ve bana dedi ki Duygu Hanım ben ilk defa siz bilirsiniz demedim. Ben fıstıklı istiyorum dedim. Çünkü ben fıstıklı seviyorum. <laughs> Yani o kadar ilginç ki bunu söyleyebilmek için, kendimi değer vermek için, kendi isteğimi alabilmek için hani hangisini istiyorsanız onu verin yerine ben bunu istiyorum demek için benim buna ihtiyacım vardı. Ee, şeyi çok duyuyorum. Gökyüzüne ilk defa baktım. Gökyüzünün bu kadar mavi olduğunu bilmiyordum. Ya da işte aa, Viyana'da güneş varmış. Mesela bunları çok duyuyorum. Bunlar çok etkileyici.
Yani şey duyuyoruz, panik atak hastası ama ilaç alıyor. Yani siz dediniz hani böyle bir terapiyle ya da bilmiyorum kaç terapi olur ama yani insanın atlatabileceği bir sorun. Peki niye ilaç alıyor? Bu ilacı kim yazıyor? Ya da ilaçla birlikte yine böyle bir terapiler olabilir mi? Bu tedavide nasıl yöntemler var?
Emm, yani kişi aslında üç aşağı beş yukarı ne yaşadığını ve bu yaşadığı şeyin çözümü olup olmadığını hissediyor.
Diyelim ki bu bunun içinden çıkamayacağı bir durumda, eee, ve gücünün yetmeyeceğini düşünüyor şu an. O zaman ilaca daha çok başvuruyor. Diyor ki ya da daha kolay yöntemi seçmek istiyor. Kolay yöntemi derken kişi elbette ki bundan kurtulmak istiyor ama, eee, hani terapiyle bu kadar uzun süre gelecek, gidecek, anlatacak, bakacak, bu kadar bir gücü olmadığını düşünüyorsa eğer ilaçla bir süre bastırmak isteyebiliyor. Bağımlılık yapan ilaçlar var ama çok azlar ve açıkçası bu tür sorunlarda bağımlılık yapan ilaçlar verilmiyor. Sadece şöyle bir şey, bir yakınımı kaybettim, tamam. Yakınımı kaybettikten sonra yas dönemi ayakta kalmak için bunu kullandım, bu da tamam. Ama ondan sonrası için bende bir şey kaldı. Ölüm. Ha, ölümlü olduğumu anladım. Ölümle ilgili ilişkilerim nasıl? Ben kaç yaşındayım? Veda etmeye hazır mıyım? Kendi yaşamımı yaşadım mı? Yeterli miydi? Çevremdeki ilişkiler, yalnızlık duygusu. Yani birini kaybettim, ne kadar yalnız hissediyorum? Ya da birini gerçekten toprağa gömdüğümüz zaman ben de oraya gideceğim, ne olacak? Yani ne kadar maneviyatımız yüksek olursa olsun bu sorular gerçekten kişinin kafasında dönebiliyor. Döndüğü süre içerisinde bu ölüm korkusuyla beraber de, e, ilaca devam ediyorlar. Aslında bu ilaca bağımlılık değil, kaygının devam etme halidir.
Ya da ilacı bıraktığında tekrar o şeyi yaşamaktan korktuğu için de olabilir mi?
Kesinlikle korkundan korkmak çok büyük bir, e, şey, kesinlikle. Yani korku çok sağlıklı bir şey. Korkmasak dışarı çıktığımız an ilk araba bize çarpar sanırım. Yani korktuğumuz için hayattayız. Ama korkunun dozajı çok önemli. Yani panik atakta genellikle, e, kişi kendini göremiyordur. Bu görememeye de yeni başlamamıştır. Bu biraz daha uzun bir süreçtir. Kişinin ne kadar geriye gitmek istediğiyle de alakalı. Yani ben yaşamıma devam etmek istiyorum, hemen, e, şu aktüeli çözeyim gideyim mi diyor. Yoksa ben hakikaten ya burada bir yol var, benim hayatım nereye gitti, nereden geliyorum mu diyor. Buna göre değişiyor seans süresi. Ama, e, asıl baz aldığımız şey panik atağın bitmesi.
Yine başka bir stres, başka bir olay, yani onu tetikleyen olayı atlattık ya da beynimizde çözdük ya da hayatımızdan çıktı. Sonra yine öyle bir şeyde biz yine öyle bir tepki mi vereceğiz? O bir hastalık olarak kalacak mı? Her korku, başka korkularda da diyelim ya da başka streslerde de yine onu mu yaşayacağız?
Şöyle bir şey, ilk defa yurt dışına çıktığınızı düşünün. Nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. Bu çok büyük bir panik anı. Eee, dolayısıyla öğrenmeye başlıyorsunuz. İndikten sonra ne, neleri kullanacağım, hangi, e, bununla ilgili programlar var, nereye gideceğime bakabileceğim, kimleri arayabiliyorum, yurt dışında ne oluyor, benim İngilizcem nasıl, nerede duruyorum. İlk yurt dışına çıktıktan sonra ikinci, üçüncü sizi bu kadar korkutmaz. Dolayısıyla bir korkumla karşılaştığımda ve onu yen-, yendiğim zaman ikinci, üçüncü korkum beni bu kadar, e, büyük etkilemez. Ama hala panik atak olacağım diye korkuyorsam korku zaten aktüel demektir. Gitmemiş. Demek ki daha burada çalışılacak bir şey var.
on iki yaşından doksan yaşına kadar bir aralıkta panik atak, eee, şikayetiyle bana gelenler oldu. Eee, ve ortak özellik şu diyebilirim: kaygı, korku problemi ve kişinin o anda yaşadığı baskının farkında olmaması ya da farkındayken oradan çıkacak alanın olmaması. Bu panik atağın özellikle ortak toplarsam, eee, ortak özellikleri diyebilirim.
Mesela hocam aklıma şu geliyor benim. Ailelerin çocuklarına karşı yaklaşımları, yetiştirilme, yetiştirme anlayışları, hani onların iyiliğini düşünüp yapmış olduğu davranışlar sanki benim doğduğum çevrede biraz panik atağa sebebiyet verebilecek düzeyde gibi geldi.
Hı hı. Emm, yani özellikle ailenin tutumu küçüklükten beri aslında bizimle olan konuşmaları, iletişime geçme biçimleri biraz bizim iç sesimizi oluşturur ve bizim de kendimizle bu şekilde iletişime geçmemizi sağlar. Bu da tabii ki eğer daha panik durumundaysa, daha korku üzerineyse daha fazla bizim de hayatımızda korku olmasına yol açar. Özellikle böyle Avusturya'da ya da diğer ülkelerde yaşayan göçmenlerde çok görülür bu. Yani dilimi, dinimi, kültürümü bırakıyorum, geliyorum başka bir kültür içinde var etmeye çalışıyorum. Hadi ben kaybolmayacağım ama ya çocuğum kaybolursa, benden uzaklaşırsa diye birçok, ııı, şekilde daha sert çizgiler çekiyoruz. Çocuk da çok iki kültür arasında kalıyor. Yani dışarıda başka bir hayat var, evde başka bir hayat var. Ve çocuğa genellikle şu söyleniyor, yani biz onlardan değiliz ama sen onların okulunda okuyacaksın ama sen onlarla beraber olacaksın. Eee, doğal olarak anne ya da ba-, baba, anne baba bunun korkusunu yaşıyor. Hani ben kendi, e, kültürümü devam ettirmek istiyorum korkusunu yaşar. Bu da çocuğa geçer. Hmm, Avusturya'da görülebilecek özellikle mesela Almanca. Almanca konuşmak, Almanca konuşmak zorunda kalmak, kendini ifade edememek, sonradan gelmiş olmak ya da burada doğduğu halde, e, yeterli hissetmemek, e, daha farklı görülmek, isminden dolayı, duruşundan dolayı ya da işte, e, başörtüsü, başörtüsüne daha fazla, e, tepki duyacaklarını düşünmek. Bunların hepsi kişide panik yaratıyor. Yaratması çok normal. Evlenerek buraya gelenler, öğrenci olarak buraya gelenler, yani birazcık, e, Avusturyalıların belki daha arogant halleri, daha böyle, em, hani bilmek zorundasın, yapmak zorundasınlarla karşı karşıya gelmek. Bunların hepsi kişide, e, belli başlı zaten panikler yaratıyor.
Ya da bu ailede de yaratıyor. Yani çocuğumun okulu var, okula başlayacak, Almancası yetersiz. Anne de panik atak yaşıyor, baba da yaşıyor. Panik durumu yaşıyor, panik atak yaşamasa bile. Yani panik burada birazcık daha fazla geliyor çünkü güvende hissettiğimiz ortamda değiliz genellikle. Yani tam olarak kendimi tam ifade edebildiğimi düşünmediğim bir yerdeysem daha tetikte olurum, daha panik olurum. Terapide, özellikle tekli terapide panik atak yaşayan insan sayısı çok az. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Nefes darlığı yaşayanlar tam konuyu asıl can alıcı noktaya geldiğimiz zaman tekrar elleri böyle göğüslerine gidip nefes almaya çalışıyorlar. Bunu hissediyoruz. Ama diyelim ki panik atağın kendisini yaşamıyorlar. Grup terapisinde işler biraz daha değişebiliyor. Daha böyle panik halinde olabiliyor. Daha nefesi, gerçekten nefes almakta zorlanabiliyor. Grup tam onun istemediği şekilde tam yarasına doğru bastırıyorsa kişi daha böyle hani vücut diliyle e, pencereyi açabilir miyiz, nefes alamadım vesaire gibi bilgilerle bize geliyor. Ki bu çok pozitif, direkt o anda müdahale edebiliyoruz. Ne sizi rahatsız etti? Tam orada e, buna bakabiliyoruz.
Eğer ben bir panik atak geçiriyorsam kendi kendime bir müdahale edebilir miyim? Ya da yanımdaki bir insan panik atak geçiriyorsa ne yapmalıyım?
Evet, e, yani kesinlikle bu bir şu anda yaptığımız bir terapi değil. Bu çok önemli ama birkaç tane e, biraz önleyebilecek bir şey söyleyebilirim. Benim bir profesörüm şöyle panik atağı tedavi ettiğini söylüyordu. Panik atak yaşadığınız zaman lütfen ayağa kalkın ve etrafınızda bir kere dönerek bağırın. Bu kişinin panik atak yaşamadığı söyleniyor daha sonra. Bunun nedeni de sosyal kaygının panik ataktan daha üste çıkması. Sosyal kaygı o kadar üstte ki kişi ben panik atak yaşarım da bir daha etrafımda dönmek zorunda kalırım, insanlar bana ne der diye panik atağı yaşamayabiliyor. Ee, çok sevdiğiniz bir şarkıyı söyleyebilirsiniz. Ee, gerçekten sizi o durumdan çıkartacak başka bir şeyle ilgilenmeniz gerekiyor. Bu işe yarıyor. Nefes yöntemi çok önemli. Ee, genellikle panik atakta kişi nefes alamadığını iddia eder ama işin aslı şudur, fazla nefes alır. O kadar çok nefes alır ki daha nefes alacak yeri kalmaz. Nefesi vermeden nefes alamayacağı için boğulma hissiyatı yaşar. Yani şudur, nefes alamıyorum. Halbuki önce nefesimizi vermemiz gerekiyor ki tekrar nefes alalım. Panik atak yaşayan kişi onun için daha çok kese kağıdı uzatılır. Hani nefes alışı ve verişi aynı olsun diye. Ben genellikle danışanlarıma şunu söylüyorum. Tek vuruşta nefes alın, iki vuruşta nefes verin. Bu önemli.
İlk panik atak yaşıyorsanız tabii ki bununla ilgili çok fazla bir şey yapmıyorsunuz. Birden size ne olduğunu anlamıyorsunuz zaten. Yanınızdaki kişiye büyük bir ihtimal sarılıyorsunuz ve diyorsunuz ki ne oluyor, bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor. Ama yanınızdaki kişi tecrübeliyse onu konuşturabilir, başka bir şeyler sorabilir. Yok kişi daha önceden panik atak yaşadıysa ve fark ediyorsa ki terapiye gelenlerde uzun dönemli gerçekten panik atak yaşayacaklarını önceden fark edip engelleyebilen bir sürü e, danışanım var. Hani hissediyorum burada bir şeyler kıpırdıyor. Ben hemen dışarı çıktım, yürüyüşe çıktım, e, müzik dinledim, sevdiğim filmi izledim gibi. Nefes başlı başına bir konu aslında. Çünkü panik olan, korku duyan kişi nefesi yarım alır buraya kadar. Yani göğüsten nefes alır. Aslında bizim nefes almamız gereken yer karnımızdır. Kişi buna dikkat etmesi gerekiyor. Karnım şişiyor mu nefes alırken? Gö- yani bir elini göğsüne bir elini karnına koyup gerçekten buna bakabilir. Ne kadar, hangi elim oynuyor? Ee, doğru nefes almak çok önemli. Doğru nefes almadığınız zaman davranışınız da sizi daha fazla paniğe sürüklüyor. Yani bu şey gibi, hani panik oluyorum, nefes alamadım, buraya kadar da nefes alıyorum. Ne oluyor? İyice panik olmaya başlıyorum. Yani eğer gerçekten o dönemde birazcık daha bu işte kendimizi tanıyıp müdahale etmeye başladığımızda, nefesimizi vermeyi öğrendiğimizde daha tamam ben bunu tanıyorum, işte renkleri sayıyorum ya da ne bileyim en sevdiğim şarkıyı söylüyorum, çözemediğim matematik sorusunu düşünüyorum gibi şeyler başladığı zaman kişi sakinleştiğini zaten görüyor.
Hangi meslek gruplarında daha fazla olduğunu gözlemlediniz? Öyle bir şey oldu mu? Kadın erkek oranı nasıl? Hamilelikte kadınlarda oluyor mu? Bu doğum korkusu bir panik atak yaratıyor mu?
Meslek grubu içinde bankacılar kesinlikle açık ara öndeler. En azından bu e, benim deneyimlerim. E, hamilelikte özellikle istenmeyen hamilelik çok gerçekten bu işi zora sokabiliyor. Yani kadın daha hazır değilken vücudundaki değişimler onu korkutabiliyor tabii ki. Buna da çok sık rastlıyoruz. Özellikle evlilik kötü gidiyorsa ve üzerine hamilelik e, söz konusuysa ya da kişinin üç çocuğu var, artık aile planlamasını bitirdiğini düşündüğü anda hamile kaldı. Puf, bu da gerçekten bütün planlarını değiştirmesi gerekiyor. Bu da çok panik hali yaratıyor. Özellikle hamilelikte psikoterapiyi çok çok öneriyoruz. Çünkü yani bütün bu değişimler içerisinde kişinin yardım alması kadar güzel bir şey olamaz. Kendine bakması için vücudundaki değişiklikler, e, al, alacağı sorumluluk, evliliğindeki değişimler, tabii evliyse evli olmak zorunda değil.
Erkeklerde bir tık fazla diyebilirim. Yani bana daha çok kadınların gel- geldiği düşünülebilir ama erkekler gerçekten panik ataktan çok müzdaripler. Bir tık daha fazla geliyorlar diyebilirim. Tabii ki kent yaşamı, erkeklerin üzerindeki sorumluluk, kadınların üzerindeki sorumluluk, bunların hepsi tek tek onlara, e, yük bindiriyor. Sonuçta sürekli saatle çalışıyoruz. Hangi saatte nerede olacağız, ne yapacağız? Kendimizi sürekli zorlamamız gerektiği bir, e, sistemdeyiz. Bu da, e, ister istemez kişiyi, e, paniğe sürüklüyor. Ya da yeni bir sorumluluk. Mesela kadın hamile kaldığında panik atak yaşamayabilir ama baba sağlam panik atak yaşayabilir. Bir saniye, ben şimdi birine daha bakacağım. Hazır mıyım? Yani baba olmak ne demek? Ben ne düşünüyorum? Bu, bu sağlam bir konu.
Hocam panik atak tam anlamıyla bitebilir mi? Yani işin sıfır noktasına gelebilir mi?
Kesinlikle. Hatta terapi görmeden bile olabilir. Yani kişinin gerçekten çok belli başlı bir olayla ilgili yaşıyorsa ve o şey bittikten sonra panik atak da biter.
Eee, peki şöyle bir durum, eee, mesela kalp çarpıntısı çok fazla olmuyorsa ama, eee, titreme ve mide bulantısı çok fazla yaşanıyorsa ve bu bu durum biraz uzun sürüyorsa buna da panik atak diyebilir miyiz?
Kesinlikle herkes çok, ııı, kalp çarpıntısıyla yaşayacak diye bir şey yok. Kişi kendine göre yaşıyor zaten. Eee, yaklaşık bir, bir on üç on dört tane belirti var. Onlardan bir altı tanesi görülüyorsa panik ataktır diyoruz ama bunu hangi altı tanesi görüldüğünün çok bir önemi yok. Onları sanırım burada sıralamaya da gerek yok çünkü çok erişebildiğimiz bilgiler. Bugün panik atağı biraz yakınlaştırmaya çalıştık. Bu tabii ki, e, bir soru cevapla mümkün değil. Çok daha kapsamlı, geniş ve kişiye özel bir şey. E, ama gene de belki izleyenler bir tık daha kendini yakın hissedebilir ya da birazcık daha bu konuyla ilgili sorduğu bir sorunun cevabını alabilirse biz amacımıza ulaştık demektir. Tekrar etmek istiyorum ki bu video bir terapi değildir. Bu sadece terapiste ve terapi sürecine bir tık daha yakın olmanızı sağlayabilecek bir video. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka konuları izlemek için kanalı takip edebilirsiniz.